Röportajlarımıza devam ediyoruz. Shimano Türkiye Kurumsal Reklam Yöneticisi, İletişim Yöneticisi Tuğçe Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Valla muhteşem bir ortam gerçekten. Kendimi çok şanslı hissediyorum burada olduğum için. Sizinle de konuşmak istedik çünkü çok güzel hizmetleriniz var burada yarışçılar hakkında. Önce hemen oradan başlayalım.
Tamam. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten şahane. Sabah biraz yağmurlu başladık ama şu an güneş açtı. Keyfimiz çok yerinde. Biz ne yapıyoruz burada? İsterseniz hemen kısaca onu anlatayım. Shimano Türkiye olarak biz tüm katılımcılara tarafsız bir şekilde, ücretsiz bir şekilde teknik servis hizmeti veriyoruz burada. Aslında şöyle, yani L'Etape Türkiye'deyiz. İlk defa 23 ülkede düzenleniyor bildiğim kadarıyla. İlk defa şimdi İstanbul'da düzenleniyor olacak. Dünyanın en prestijli bisiklet yarışı dediğimiz zaman işte Tour de France. Tour de France'da da biz Shimano olarak dünyada